Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelim gerçekten çok güzel, harika bir model oldu yine. Ve bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele dört renk kullandım. Çimenli, çimen yeşiline yakın bir renkle yaptım ve motiflerine de üç renk kullandım arkadaşlar. Lila rengi, turuncu ve krem rengini seçtim ben modeli sizlere anlatmak amacıyla. Ben modeli sizlere hazırlarken bu renkleri kullandım. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerine üç renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltıp veya iki renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve çimenini de yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine tercih sizlerin. Yapacağınız yazmanız desenli ise zemininden veya çiçeğinden, motifinden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi tercih sizlerin. Ve tığlamayı da ben üç zincir, üç zincir çekerek oluşturdum. Arada dilim sürçüyor arkadaşlar. Şöyle üç zincir çekerek oluşturdum ben tığlamayı arkadaşlar ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Siz yirmi veya yirmi iki ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ipimi sabitledikten sonra yeni başlamış gibi ilerleyeceğim. Hemen üç tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum ve üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, altı kez ilerlemiş oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir çekip hemen modeli ters çeviriyorum ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir arkadaşlar. Ve şöyle şurada şimdi birazdan anlatacağım arkadaşlar. Bunun devamında daha önce hazırladığım model, modelimizden on dokuz tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Hemen modeli ters çevirdim. Ön yüze çevirdim pardon. Ve sık iğneye giriş yapıyorum. on tane zincir çekerek sık iğne işlemiyle bağlamıştım. O sık iğneye giriş yapıyorum. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak ve tekrardan on tane zincir çekerek devam ediyorum.
Ve bu on oldu. Oluşturduğum beş tane zincirden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve giriş yaptım. iki ve iki çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir çekiyorum. İkili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım. Ardından beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden beş tane zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. iki kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden beş zincir arkadaşlar ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve tekrardan iki kez doluyorum ve giriş yapıyorum. Yine dörtlü trabzan yaptım. Ve beş tane zincir çekiyorum. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra buraya sık iğne dolgusuyla devam edeceğim. yedi tane sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Modelimizde bir tane yaprak var. Yaprağı yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi demin belirttiğim on dokuz tane zincirden oluşan bölümü yapacağım. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve on dokuz. Yuvaya giriş yapıyorum. Aynı yuvaya ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi üç tane zincir çekerek tığlamada hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Yine altı kez ilerleyeceğim arkadaşlar. üç tane zincir çekerek beş oldu ve bu altı oldu. altı kez ilerledikten sonra yeniden beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve modeli ters çeviriyorum. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi tekrardan on tane zincir çekiyorum.
ve on. Ve on dokuz tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. on tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir modeli ön yüze çevirdim. Ve sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. yedi tane zinciri tekrardan sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi yine on tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi tekrardan yaprağın aynısını yapacağım arkadaşlar. Bir zincir çektikten sonra bir kez doladım ve giriş yaptım. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Aynı işlemi uygulayacağım. Ve yine iki kez doladıktan sonra giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir çektim. Dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yedi tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi tekrardan on dokuz tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve bu on dokuz oldu. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra üç tane zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Yine altı kez ilerledikten sonra beş tane zincir çekip yuvayı oluşturuyoruz. Ardından on tane zincir çekerek on dokuz tane zincirden oluşan bölüme bağladıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu kadar. Şimdi ben hemen sizlere motifini anlatacağım. Motifi de çok kolay arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yedi tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapacağım. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle yuvaya sabitledim. Ve bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek yine dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi üç kez doluyorum ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek beşli trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve beşli trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi iki tane zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlki beş zincirden, ardından iki zincirden oluşan toplamda on bir tane pırpır yapacağım ve bu dört oldu. Ve bu on birinci arkadaşlar. on bir tane pırpır yaptıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Çıtı pıtı bir modelden oluşan bir motiften oluşan bir modelde bugün arkadaşlar size hazırladığım. Şöyle şunu da tersten yakacağım hemen. Şöyle elimle bir mail vereyim var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Ben dediğim gibi motiflerine üç renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok çıtı pıtı ve güzel duran bir model oldu yine. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Modelimiz yine harika durdu.
Bugünkü modelimiz de bu kadar. Şöyle de göstereyim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem şimdiden affola diyerek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.